2025 yılıyla birlikte TTB fiyatları güncellenerek KDV dahil 2791 TL olarak belirlendi. Ancak geçiş sürecine özel olarak 25 Mart 30 Nisan 2025 tarihleri arasında kayıt ve ödeme işlemlerini tamamlayanlar TTB cihazını sadece 2172 TL'ye edinebilecek. Yeni düzenleme ile 2025 fiyatı üzerinden ödeme yapıp montajı tamamlayanlara 619 TL 45 kuruş destek sağlanacak. Ödeme yapmasına rağmen montajı tamamlamayanlarsa aynı tutarda iade alabilecek. Bu avantajlardan yararlanmak için montaj işlemlerinin en geç 30 Nisan 2025 tarihine kadar tamamlanması gerekiyor. Detaylı bilgi ve ücretsiz randevu için utts.gov.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.